sobre o jogo para mim um jogo que perdemos não sei não gestionaram bem este jogo porque porque últimos dois jogos no Kyostep e aqui no Bashkir tivemos mais de 15 oportunidades de marcar e não marcamos. Se não marcas, outra equipa tem qualidade, tem jogador com qualidade, tem menos oportunidades, marca e ganha. Köstepe ve Başakşehir maçlarında çok fazla fırsat yakaladık ama bu fırsatları değerlendiremedik. Rakibimiz bugün kaliteli oyunculara sahipti. Uzaktan vurduğu şutlarla golleri buldu. Yani bizden daha az fırsat yakaladılar. Ama bunu kaliteli oyuncularıyla değerlendirdiler. Futbolda biliyorsunuz atamazsanız yersiniz. Bu da böyle oldu. İlk yarı çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Eleştem problema con nos. O rakibimizi bunalttık. Depois de jogo alguém jogadores falou para mim se você marcava primeiro não sei se vamos ganhar nós. Rakip oyunculardan bazı oyuncular benimle konuştu maçtan sonra İlk yarı golü bulsaydık maçı koparabilirdiniz. Maç futbol, gibi yorumlar yaptılar var. Futbol vai jugar con golos, sino golos no no vai trazer puntos. Futbolda gol atmanız gerekiyor. Gol atmazsanız puanlar alamazsınız. Yo no puedo entrar dentro para marcar. Ben de sağ içine giremiyorum. Yo prepara jugadores para llegar la para tener oportunidad para marcar. Ben oyuncuları hazırlamakla görevliyim. Hazırlıyorum, sahaya sürüyorum gol atmaları için. E esta ekipa joga bonito futbol. Ve bence bu takım güzel futbol oynuyor. Ama şey pot markar. Ama ben gol atamam. No es posible, porque cuando una defensa faz una errada, equipa ta sentir. Cuando un avanzado no marca, no sentir. Defans oyuncusu hata yaptığında telafisi yok. Bütün takım acısını çeker. Ama forvet oyuncusu kaçırdığı zaman oyun tekrar devam ediyor. Esta vida. Soru var mıydı? Buyurun. El ten... statistik? El statistik? Statistikler, elinizde mi? Ah? Üçüncü evet, maçta dört oldu. En son dokuz maçta dört oldu. En son dokuz son dokuz maçta Ultimo? son dokuz maçta dört oldu. En son dokuz maçta dört oldu. En dört importante <laughs> agora, Sizin için önemli olan bu mu? Acaba normal o Elis acha isso Herhalde eles contra você? Por isso que eu perguntando. Não sei, amarelo, acho que foi um ataque muito forte. çok sert bir müdahale yaptım o yüzden kart gördüm. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.